Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün bu videoda arkadaşlar skin alıp hangi kostümü alacağını bilemeyenler için en sevdiğim skinleri ya da sevmediğim skinleri göstereceğim size. Tabi bu kişiden kişiye farklılık gösterebilir ama benden tavsiye almak isteyen insanlar olduğunu biliyorum. Videoya geçmeden önce size iki şey söylemek istiyorum. Bir tanesi videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. İkincisi ise siz bu videoyu izlerken ben Intel'in doğum günü için onun yaşadığı yere gidip gelmiş olacağım. Bu videoyu daha erken bir tarihte kayıt alıyorum. Çünkü bir an önce videoları kaydetmem lazım ki gideceğim ve geleceğim günlerdeki videolar hazır olsun. Siz de videosuz kalmayın diye. Neden videoda bunu bahsettiğimi merak ediyorsanız bazen videolarıma böyle küçük detaylar ekliyorum ki ileride dönüp kendim de videomu izlediğimde o dönemde neler yaptığımı, nasıl bir süreçten geçtiğimi anlayabileyim diye. Böyle aslında videonun içerisinde hem sizle muhabbet ediyorum hem de kendi kendime bir günlük oluşturmuş oluyorum bu kanalda. Neyse, neler olup bittiğini daha sonrasında mutlaka anlatıyor olurum diye düşünüyorum. Şimdi kostümleri eleştirmeye geçelim. Aslında bu videoyu e, tier list şeklinde yapacaktım. Yani bir listede en sevdiklerim üstte, sevmediklerim alta şeklinde sıralayacaktım. Ama onun için de bütün görselleri tek tek kaydetmem vesaire gerekiyordu. Ayarlamam gerekiyordu. Ve şu an alelacele video yetiştirmeye çalışıyorum rahat gidebilmek için. O yüzden buradan tek tek göstererek yorumlarımı yapacağım kostümlere ithafen. En çok merak ettiklerinizi en öne koyma taraftarıyım. Klasik Phantom Vandal bıçakları en başa koyacağım. Geri kalan silahları da sırasıyla göstereceğim. Klasikten başlayalım. Arkadaşlar bence Spectrum Klasik şu zamana kadarki en iyi klasiklerden bir tanesi. Adam vururken olsun, görüntüsü, tipi olsun ee, çok iyi. Ve ben siyah rengini en çok seviyorum. Siyahını takmayı unutmuşum ama şimdi değiştirdim. Eğer ki oyuna yatırdığınız paranın çok bir önemi yoksa, yatırabiliyorsanız kesinlikle koleksiyonunuzda olması gereken bir klasik olduğunu düşünüyorum. Bu klasik de aynı şekilde sesi, animasyonu güzel. Tercih edilebilir ama ben klasikte çok fazla skinin olmasını tercih etmediğim için satın almadım. Valorant Go'yu pek beğenmiyorum. Bence kötüler. Beni çekmiyorlar yani. on üstünden üç falan. Sonsuz klasik kesinlikle çok kötü. on üstünden bir aşırı kötü. Asla oynamayacağım bir şey. Soğuk çelik klasik. Bu arada bu seti ilk gördüğümde hiç beğenmemiştim. En son gelen set bildiğiniz üzere şu an. Bundan bahsedip videonun ne kadar eski olduğunu anlayabilmeniz için böyle bir detay da eklemiş olayım. Ee, animasyonu çok iyi. Elinizde tuttukça etrafı buzlanıyor vesaire. Aşırı hoş. Ama alacağım bir kostüm değil çünkü böyle çok dikkat çekici bir şey değil. Ben dikkat çekici kostümleri beğeniyorum genel olarak. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu Battle Pass klasiği. Bu arada aşırı iyi bir Battle Pass klasiği olduğunu düşünüyorum. Yani renk seçenekleri vesaire aşırı güzel. Tercih edeceğim bir klasik değil ama olursa oynanır. Bu rengi falan tatlı mesela. Sakura klasik seveni çok fazla var bu setin. Ama bana yine çok sade geliyor. Biraz animasyonlu falan olsa. Mesela üstündeki şu sakura yaprakları hareket etse falan on üstünden yedi olabilirdi ama şu an benim için on üstünden dört buçuk. Robo tabanca klasik bu Kayo'nun galiba.
Kötü gözüküyor. R G X on bir Z Pro Klasik. Bu klasik muhteşem bu arada. Gerçekten e, kesinlikle alınabilecek klasiklerden bir tanesi. Spectrum'la yarışır yani, o kadar söyleyeyim size. Radiant Krizi sıfır sıfır bir klasik. Bu arkadaşlar, bu seri benim genel olarak hoşuma gidiyor. Çünkü farklı bir görseli var, farklı bir tasarım var. Böyle karikatürize gözüktüğü için aşırı tatlı geliyor bana. Bence güzel, farklı olduğu için çekici yani. Prisma klasik yani fena değil. beş yani, on üstünden beş olabilir, olmayabilir. En azından renk seçenekleri var. Raze'in klasiği fena değil, bu da güzel. Kohaku ve Matsuba klasik. Satın alacağım bir klasik değil. Yani şu rengiyle oynanabilir. Bu rengiyle havalı gözüküyormuş mesela. Kırmızı Alarm klasik. Bu Battle Pass kostümü zaten. Fena değil ama takmam. Kar Diyarı klasik. Ben bu şekilde kar yağan kostümleri çok beğeniyorum. Ama bence birazcık daha farklı olabilirdi. Yani güzel ama yetersiz benim için. Alacağım bir şey değil. Eminim bazı sanatçıların ruhuna dokunuyordur ama beni hiç etkilemiyor. Yani rafine damak zevkine sahip insanlar bu kostümü beğenebilir ama ben o kadar rafine damak zevkine sahip değilim. Ve gece marketime bu kostümün gelmesinden illallah ettim. Almayacağım, gelme artık, kötü. Deli Pop klasik. Bu arada en iyi klasiklerden biri kesinlikle. Sesi, animasyonu aşırı güzel. Tavsiye ederim yani. Kötü yani. Gerek yok böyle bir şeye. Asil klasik de çok iyi. Reload animasyonu çok güzel bir silah bence. Bu da bayağı iyi. Yani marketine Deli Pop gelmesini bekledin ama yerine bu geldi. Aynı şey bence. Bu ne Allah aşkına? Bu Chamber'ın falan herhalde. Bayağı kötü. Benim favori klasiklerimden bir tanesidir. Aşırı seviyorum bunu. Bilmiyorum. Ben bu seti bayağı beğeniyorum. Bıçağı falan da güzel bence. Güzel bir klasik. Bence alınabilir yani. Herkes sevmez ama fiyat performans ürünü denebilir yani. Şakıyan Çelik klasik Battle Pass kostümü geçiyorum arkadaşlar. Bunu kötü yani. Son Yolculuk klasik. Bu Sage'in klasiği arkadaşlar. Bu klasik H S attırıyor. Bu klasiğin sağ vuruşunda bir şey var. Aşırı güçlü. Tavsiye ediyorum yani, oynayabilirsiniz. Ki güzel de gözüküyor bence, kötü değil. Yani eğer ki oyuna para yatırmıyorsanız takacağınız kostüm kesinlikle bu olmalı klasiğinize bence. Yani var ama olmasaydı da olurdu. Ben bu hücum klasiğin yine bu rengine bayılıyorum. Bu renk benim çok hoşuma gidiyor bu Battle Pass kostümünde. Su yeşiliyle pembeyi aşırı yakıştırıyorum ve bu renk seçeneğinin olduğu silahları güzel geliyor bana. Yine bir Battle Pass kostümü asla kullanmayacağım bir şey. Bu kadar karışık renkleri sevmiyorum. Kötü bence. Başka bir Battle Pass klasiği, bu da kötü. Yine bir Battle Pass klasiği, bu da kötü arkadaşlar. Bunun bıçağı çok güzel. Benim favori bıçağım. Bilenler bilir. Alınabilecek olarak gördüklerim: birincisi Spectrum, ikincisi R G X, üçüncüsü Deli Pop, dördüncüsü yer çekimsel Uranyum Nöro Ateşleyici klasik. Eğer ki oyuna para yatırmıyorsanız da kesinlikle kullanmanız gereken klasik Sage'in klasiği. Şimdi arkadaşlar Phantom'ları yorumlayalım. Bu aralar benim favorim bu. Ee, bana Ion Phantom'ı hatırlatıyor. Onun daha bir gelişmiş hali gibi. Benim çok hoşuma gidiyor. on üstünden on veriyorum buna. Ion Phantom da benim favorilerimdendir bu arada. Ama ben de bu olduğu için artık almayı düşünmüyorum. Yağmacı Phantom seveni de var, sevmeyeni de var. Ben Phantom'ındansa Vandal'ını tercih ederim yağmacının açıkçası. Bu skin setini gerçekten Bilmiyorum yani uzaylı avcısı Phantom. Eminim seveni vardır ama bana pek hitap etmiyor. Yine aynı şekilde kötü. Çok kötü. Yani bu set neden geldi asla bilmiyorum. Aşırı kötü. Yani eğer ki Mısır'a karşı bir ilginiz varsa kullanabileceğiniz bir kostüm ama bence çok kötü. Yani bu silah mesela çok iyi değil. Takıp çok oynamayı tercih edeceğim bir şey değil ama gereksiz bir şekilde baktığımda bana huzur veriyor. O yüzden güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. on üstünden dört mü yani? Maksimum o kadar güzel haliyle bile. Yani böyle çok güzel olabilecekken kötü kalmış bir kostüm olduğuna inanıyorum. Biraz animasyonla vesaire sarmal aşırı iyi olabilirdi ama kötü bir kostüm. Ruh azabı Phantom. Almadığım için pişman olduğum bir Phantom. Açıkçası yağmacı Phantom mı yoksa ruh azabı mı dense kesinlikle bunu tercih ederim. Bence aşırı güzel ve çok uygun bir setti. Çok bir animasyonu olmadığı için tercih edilmedi ama kesinlikle güzeldi. R G X Phantom yine aynı şekilde Vandal'ını tercih edeceğim bir kostüm serisi. Fena değil. Bunları zaten beğendiğimi söylemiştim. Yani orta düzey, öyle çok iyi değil. Protokol bayağı iyi. Ben bu kostüm setini bayağı beğeniyorum. Neden almadın diye sorarsanız bıçağı kötüydü. Set olarak çok beğeniyorum. Güzel bir bıçağı olsa kesinlikle set olarak alırdım ama bıçağı kötü olduğu için almayı tercih etmedim. Çünkü zaten çok fazla Phantom kostümüm var. Prizma Phantom yani on üstünden dört falan. Ben bu rengi çok sevdiğim için çekici geliyor bana. Özel Harekat Phantom. Ben bilmiyorum. Bu Phantom'ı aşırı beğeniyorum. Hatta belki almayı düşünebilirim bile. Aşırı hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Yani on üstünden onluk bir Phantom bence. Animasyonu vesaire olmamasına rağmen çok güzel geliyor bana. Nebula Phantom. Nebula yani gerçekten Nebula, hani yorum yapamayacağım. Asla oynayacağım bir kostüm değil. Aşırı kötü ama eminim seveni vardır, böyle şurası dümdüz geliyor falan. Böyle simetrik şeylerden hoşlanan insanları tatmin eden bir kostüm olduğuna inanıyorum. Bu set bence genel olarak kötü yani. Bu setin sadece bıçağı, uğurluğu ve kartlığı güzeldi. Geri kalan içerisindeki bütün silahlar kötüydü bence. Kış harikası Phantom. Bunun bende Ghost'u var arkadaşlar. Yani ilk gördüğümde aşık olmuştum, böyle gölge kısımdayken ışıklar yanıyor falan diye. Farklı bir şeydi. O zamanlar yeni gelmişti. Böyle özellikler pek yoktu. Bana çok çekici gelmişti. Şu an o kadar hoşuma gitmiyor ama güzel yani. on üstünden dört. Karikatürize Phantom, biliyorsunuz ki adam vurdukça buradaki renkler boyanmaya başlıyor ve boyalı bir kostüme dönüşüyor. Ben burada adamları vurmaya çalışırken sinir krizi falan geçiririm. Ve silahı her düşürdüğünüzde baştan başlıyorsunuz. Yani ölmemeniz de lazım bu adamları vururken. Öyle biliyorum, yanlış da olabilir. Çünkü hiç oynamadım bununla. Ama beni cinnet geçirteceği için kötü bir kostüm bence. Daha iyisi olabilecekken yarım kalmış bir kostüm. on üstünden üç kötü. Ya bu seti hiç beğenmiyorum. Neden bilmiyorum. Belki de şu altın varaklarından dolayı olabilir. Sarı işlemeleri sevmiyorum genel olarak. Ion Phantom zaten favorilerimden yani.
Bu kadar eski bir kostüm olmasa alabilirdim belki ama çok eski olduğu için artık buna para vermek istemiyorum. Yani kötü. Güzel değil bu Battle Pass kostümü. Bunu takmazdım Battle Pass kostümlerinden takacak olsam. Bu da kötü. on üstünden ikiye yorum yapmak istemiyorum. Bilmiyorum bakın bu yıldırımları böyle birazcık hareketli falan olsa çok iyi bir kostüm olabilecekmiş ama beni tatmin etmiyor. Beni sinirlendiriyor abi. Gece mağazama gelmesin ya. Yemin ediyorum o yüzden sinirleniyorum bu sete ya. Bu setin görüntüsü beni krize sokuyor. Şuraları böyle bulanık gözüküyor ya, çok rahatsız oluyorum. on üstünden bir bile değil yani. sıfır virgül beş falan. Deli Pop seven vardır. Fena değil. Vandal'ına göre çok daha iyi. Vandal'ını tercih edeceğime Phantom'ını tercih ederim Deli Pop'un. Kötü. Bu seti beğenmiyorum yani, yorum yapmayacağım. Bu da aynı şekilde Deli Pop'u alamadım. Mağazama bu geldi. Bunu aldım kostüm. Yani bütün tasarımı, renklendirmesi, her şeyi aynı ve bilmiyorum, şunu, şundan hoşlanmıyorum bakın. Sağa sola çeviriyorum ama görsel aynı. Kaymıyor ya silahla birlikte. Bu beni rahatsız ediyor bu görüntü. Bak yani bilmiyorum, bu benim hoşuma gitmiyor. O yüzden kötü bence. Kötü, bayağı kötü. Bu da çok kötü arkadaşlar. Bu Phantom bayağı iyi. Yani bilmiyorum, böyle garip bir sesi var ve sesi çok çekiyor beni. Güzel bence. Bu Battle Pass kostümü ama bana hiç Battle Pass kostümü havası vermiyor. Sanki böyle efektsiz bir kostümmüş gibi geliyor. Ben Battle Pass kostümüyle oynayacak olsaydım bununla oynardım galiba. Şu ortasındaki yuvarlak nedensizce benim hoşuma gidiyor. Biliyorsunuz ki ben bunu arkadaşlar yosun diyorum bu sete. Çok kötü bence. Ben hiç beğenmiyorum. Beğenenlerden de özür diliyorum. Çünkü seveni var yani. Spectrum Phantom güzel arkadaşlar. Seveninin de çok olduğunu biliyorum. Alınabilir yani. Ama birazcık pahalı bir kostüm. O yüzden çok bütçe dostu değil ama alınabilir paranız varsa. Oni Phantom yine benim favori Phantom kaplamam. Bu arada en sevdiğim bu yani. on üstünden yüz falan. Aşırı güzel kesinlikle. Bu ilk Battle Pass. Bu da fena değil bakın. Battle Pass'te bu da kullanılabilir bence. Bu da güzel. Bu seti hiç beğenmiyorum. Aşırı kötü geliyor bana. Yani bu silahı aldım ama inanın beş kere anca oynadım. Sadece koleksiyon olsun diye aldığım bir şey. Böyle hani ben bunu kızartana kadar mesela sinir krizi geçiririm ya da etrafı sürekli neden parlamıyor diye sinirlenirim. O yüzden eğer almadıysanız o kadar da üzülmeyin <laughs> bence. Bu Phantom'ı alırken aşırı mutluydum. Böyle duvarda mermileri böyle tık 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 yuvarlak izler bırakıyor falan, aşırı hoşuma gitmişti ama şu an oynamaktan en keyif almadığım Phantom'um olabilir. Bu kesinlikle en iyi Battle Pass Phantom'ı. Yani oynayacak olsanız bence bununla oynayın çünkü bayağı havalı duruyor yani. Animasyon da olsa bence set olarak gelebilecek bir set bu bu arada. Asil Phantom yine en iyilerinden biri, muhteşem yani. Anlatılmaz yaşanır abi. Asil sevdalıları bilir bunu. on üstünden on. Yine benim Battle Pass kostümlerinden en çok beğendiğim seri. Kütahya biliyorsunuz bu serinin adı benim gözümde. Çok güzel bence. Son olarak Anomaly Phantom.
Aşırı havalı gözüküyor. Sesi falan aşırı iyi ama ben bu silah elimdeyken vuramıyorum adamları. Bu silaha hakim olamıyorum. Ama yine de güzel bir Phantom. Gelelim Vandal'a. Eminim herkesin en çok oynadığı silah Vandal'dır. Ben e, çoğu Vandal kostümünü beğeniyorum aslında. O yüzden çok fazla Vandal kaplamam var. En son bu kaplamayı aldım. Bunu aşırı beğeniyorum arkadaşlar. Kaos'un başlangıcı Vandal çok iyi. Bir süredir bekliyordum marketime gelmesi. Hatta e, Alman sunucusunda Valorant videosu çekerken rastgele marketime geldiğini fark etmiştim ve çok mutlu olmuştum. Videoyu izleyenler bilir. Bu videodan bir önceki video olması lazım. Güzel bir Vandal. on üstünden şu anlık bin benim için. Çünkü hiç sıkılmadım. Hala oynamak istiyorum bununla. Güzel ama almam. on üstünden yedi. Fiyat performans ürünü, farklı bir şey olsun istiyorsanız elinizde olabilir ama çekici bir silah değil. Aşırı kötü bir seri. Bu da çok kötü bence. Bunun bıçağı güzel ama bu kötü yani bence. Yani on üstünden dört falan hadi renk değiştiriyor diye. Renkleri tatlı, pembeli falan diye güzel. Bu güzel ama yer altıyla aynı. Altındaki fotoğraf aynı durduğu için rahatsız oluyorum. Oysa ki renk geçişleri falan aşırı tatlı. Apex Legends oynayanınız var mı bilmiyorum ama oradaki Legendary Flatline skinine benziyor bu. Sanki oradan copy paste atılmış gibi. on üstünden dört, fena bir kostüm değil. Mor olduğu için sekiz veriyorum. Yoksa çok da iyi bir kostüm değil. Alınmaz bence. Çok karışık, güzel değil. Farklı bir havası var ama almayı tercih etmem. Oyuna yanlışlıkla eklediklerini düşündüğüm bir kostüm. Dediğim gibi bunun animasyonu güzel ama benim çok hoşuma gitmedi. Aşırı boş duruyor. Çok gösterişsiz yani, çekici değil o yüzden. Phantom olduğu yetmezmiş gibi bir de Vandal'ı <laughs> gelmiş. Çok kötü. Beğenmiyorum bunu da. Bu güzel, alınıp oynanabilir. Yine fiyat performans ürünü. Animasyonu vesaire yok ama görsel olarak hoş. Yani rengi güzel. on üstünden dört. Bunu çok beğeniyorum. Alıpla almamak arasında defalarca kez gidip geldim ama almadım. Bu silah elimdeyken sniper'la oynuyormuşum gibi hissediyorum. Kesinlikle one tap silahı. Güzel. on üstünden on. Bayağı beğeniyorum. Özellikle bu rengi kesinlikle çok iyi. Animasyonu vesaire aşırı iyi. Ejder Ateşi'nin ucuz versiyonu bu. Phantom versiyonundan iyi. Vandal'ı güzel bence. Mavi ile beyazı birbirine yakıştıranlar için güzel bir seri ama ben beğenmiyorum. Sadece kırmızı, beyaz ve mavi rengi güzel. Diğer renkleri çok pis duruyor. Özellikle bu rengi yani yosun kaplamış gibi beni hiç çekmiyor ama seven çok fazla insan var. Mesela Skye'ın eline falan aşırı yakışıyor. Skye main biri olsam belki oynardım böyle bir şeyle. Çok rahatsız edici bir Vandal abi bu. Ben hiç beğenemiyorum. Bu Vandal'ı elimde tutamıyorum. Biliyorum sevdalısı çok çok fazla ama ben hiç sevmiyorum. Çünkü elime ne zaman gelse sprey atamıyorum. Mermilerim havaya uçuyor yani. Yitik'in yandan yemişi. Skin çıkartmaya üşenip de arkasına hareketli görsel koymuşlar gibi sadece bu serinin. Hiç beğenmiyorum. Bu seriyi sevmiyorum. Ne olur hür iradenizle bu silahı almadığınızı söyleyin bana. Asla tavsiye etmem. Çok sarı. En iyi Battle Pass Vandal'ı olabilir. Bayağı çekici. Bu da Vandal versiyonu beğendiğim Phantom'ın ama bunu geliştirmek için Radiant'lerimi harcamak istemiyorum. Çünkü Vandal'da başka şeylerle oynuyorum. En iyi ikinci bir Battle Pass skin'i. Özellikle renk seçenekleri çok iyi bence bunun. Yani Şu rengi falan, yıldızları hafif hafif parlayıp sönmesi, renkleri. Yani bu rengi mesela muhteşem abi. Bence aşırı iyi. En güzel Battle Pass kostümlerinden biri. Yorum yapmıyorum. Herkesin ilk aşkı Yağmacı Vandal. Kötü. Benim favorilerimden biri. Bunu da çok bekledim gelsin diye. on üstünden on. En kötü Battle Pass Vandal'ı. Çok güzel. Sesi çok güzel. Kesinlikle muhteşem. Ve fiyatı da çok pahalı değil. Güzel bir Vandal kesinlikle. LoL'den yanlışlıkla gelmiş gibi bu kaplama. En beğenmediğim Battle Pass seti. Ion Vandal bu rengiyle benim için top üçte bu arada. Favori Vandallarımdan bir tanesi. Yani ilki Chaos desem ikincisi Ion Vandal derim. Aşırı beğeniyorum. Bu rengi çok güzel bence. Işık Muhafızı Vandal ilk başta mor diye aşırı hoşuma giderek almıştım ama şu an oynarken böyle o animasyonu çok ağır bir şeyi elimde kaldırıyormuşum gibi hissettiriyor. Keyif almıyorum. Yağmacıya benzetilmeye çalışmış bir Battle Pass kostümü, fena değil. Çok hevesle aldığımız ama artık eskisi kadar keyif vermeyen bir kostüm. Hala gerçekten severek oynayan var mı bilmiyorum. Beni çok sıktı açıkçası. on üstünden dört falan. Oysa ki oyuna başlama sebebimdi. Ego Vandal sadece kaliteli damak zevkine sahip insanların oynadığı bir vandaldır ve bence oyundaki en güzel vandallardan biri. Çok sarı yani, çok sarı. Güzel çünkü ilk limited edition kostümdü. Yine aynı şekilde çok oynamayı tercih etmiyorum. Çünkü sürekli M V P olmam gerekiyormuş gibi hissettiriyor bana. Yorucu bir kostüm. Klasiklerden arkadaşlar. üç ay boyunca mağazama gelmesini beklemiştim. Favorilerimdendir. Bu da ilk Battle Pass Vandal'ı. Bu da yine çok güzel değil bence. Yani şu anki benim favorilerimi sayacak olursam Vandal'da kesinlikle birincisi Chaos, ikincisi Ion, üçüncüsü ise Neptün, dördüncü olarak da belki R G X olabilir. R G X veya Yağmacı. Şu an favorilerim bunlar. Yani bunlardan birini kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Geldik bıçaklara arkadaşlar. Zamanın kökeni bence efsane bir bıçak. Zaten ben bunu görür görmez dedim ki bu seti almalıyım. Çünkü ilk defa böyle animasyon olan bir bıçak gelmişti. Farklı animasyonlar benim çok hoşuma gidiyor bıçaklarda. Yoru'nun kelebeği Yoru mainlere çok yakışıyor ama Yoru oynamayacaksanız takmanızın bir alemi yok. Ben bunu sevmiyorum. Bunun, bunu almak yerine yağmacıyı alırım. Aynı gibiler yani. Bu bıçağı çok beğeniyorum ama farklı bir şeye benzetildiği için asla almak istemiyorum. Gereksiz laf yemek, yememek adına. Yağmacı karambit. Champions karambitim olmasa kesinlikle alacağım karambit. Yağmacı bıçak hala içimde kalmış bir şey. Alasım geliyor bazen ama çok eskide, o yüzden almıyorum. Çok güzel bir bıçak. Aşırı kötü. Yine sadece Jett oynarken güzel duran bir bıçak. Jett'in eline aşırı yakışıyor. Jett'in ve Sage'in eline çok yakışıyor bu bıçak. Uzaylı avcısı bıçağı. Animasyonu şu aralar hoşuma gitmeye başladı. İlk başta çok çirkin geliyordu ama e, C S G O'cular, C S'ciler bayağı beğeniyor bu bıçağı. Fena değil bence de. Güzel, hakkını yemişim yani. Hoşuma gidiyor şu an. Bir Battle Pass bıçağına göre fena değil. Çok büyük. Elimde bu bıçakla yürürken yavaş yürüyormuşum gibi hissettirir. Havalı bir bıçak olduğunu düşünüyorum. Bence alınabilir farklılık için. Eldiven versiyonunu tercih ederim. Bu o kadar da güzel değil. Mısır'ı anımsatan bir bıçak.
Pek hoşuma gitmiyor. Çok sarı. Oyundaki açık ara en iyi yelpaze ama biraz fazla pahalı ve eski. Kötü bir bıçak, hiçbir animasyonu yok. Tam bir fiyat performans ürünü, aşırı iyi bir bıçak bence. Keşke alsaydım yani. Oyuna gelen ilk tırpan. R G X on bir Z Pro kelebek herkesin favorisi, bence de güzel ama bende zaten özel hareket kelebek olduğu için ve animasyonları aynı olduğu için almaya gerek duymadığım bir seri. Çok büyük arkadaşlar. Bunu nasıl taşıyacağız yani, gerek yok. En azından farklı alınabilir. Asil baltanın yandan yemişi. Ekmek bıçağının renkli versiyonu. Oyundaki en iyi pençe kaplaması. Oni kesinlikle muhteşem bir seridir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yani gerek yok. Aynı şekilde gerek yok. Bu da çok büyük. Animasyonu çok yorucu gözüküyor. Animasyonu çok havalı ama çıkardığı ses aşırı rahatsız edici. O yüzden almam. Fena değil. Çok büyük. Bunu alırsam kırana kadar cinnet geçiririm. Her maç kırmaya çalışırım. O yüzden satın almadım ama aşırı tatlı bir bıçak. Fena değil. Herkes sünnet asası diyor ama bence gerçekten çok tatlı bir bıçak. Hala içim gidiyor yani bunu her gördüğümde. Sevmiyorum bunu. Kimsenin elinde de görmedim. Aynı şekilde çok büyük. Renk değiştirmesi falan havalı ama aşırı büyük yani. Bu kadar büyük bıçak elimde tutsam oyunu oynarken odağım kayar yani. Aşırı iyi bir karambit yine. Champions karambitim olmasa alacağım bir kostüm olurdu. Özellikle bu rengi gerçekten çok iyi. Elde aşırı havalı duruyor. Güzel bir pençe ama eskide bunu tercih edeceğimi Oni'yi alırım. En iyi Battle Pass bıçaklarından biri. Animasyon olarak iyi bir Battle Pass bıçağı. Kötü. Bu çok havalı kesinlikle. Yine Apex Legends'taki Bloodhound'un Heirloom'una benziyor. Oynayanlar anlıyor, farkındayım ama ne kadar benzediğini internetten yazarak da görebilirsiniz. Aynısı resmen. Lütfen artık gece marketime gelme bıçak. İlk çıktığı zamanlar aşırı iyiydi ama şu an için çok eskidi ve basit kalıyor. Alınmaz. Renkleri çok itici bence. Ama eminim seveni vardır. En iyi dagger'lardan biri. Kesinlikle bu da en iyi baltalardan biri. Asil baltayla yüzde yüz yarışır. Artık farklı bir kelebek çevirme animasyonu görmek istiyorum. Beni yordu bu kelebek tasarımı. Sadece limited edition diye alınabilir. Ama ben almayı tercih etmedim. Bunu çok beğeniyorum. Sebebi ise altın afet hançere benziyor olması ele çekiş animasyonunun. O animasyonu çok seviyorum. Aşırı hoşuma gidiyor. Daha güzel bir şekli olsaydı, renklendirmesi olsaydı kesinlikle alacağım bir bıçak. Çok beğeniyorum bunu da ama bundan çok daha iyi bıçaklar var. O yüzden almayı tercih etmedim. Havalı gözüküyor ama elde çok basit duruyor. Deli Pop'un yandan yemişi. Eskiler için çok iyi. Çok basit. Oyundaki en güzel Battle Pass bıçağı maalesef bende yok. Ama biliyorsunuz ki bende bu bıçağın maketi var. Aşkım öyle büyük bir bıçağı. Farklı duran bir bıçak. Battle Pass bıçakları arasında dikkat çekici, güzel bence. Aynı şekilde bu da Battle Pass baltası olarak bayağı iyi. Set halinde almasaydım asla alacağım bir bıçak değildi. Ama güzel müzik falan çalıyor, farklı. R G X Pro bıçak. Benim katana takıntım var. Bayılıyorum katanaya. O yüzden çok güzel bir geliyor bana.
on üstünden bin falan benim için, çok beğeniyorum. Oyundaki ilk kelebek klasik. Bundan çok daha iyi kelebekler var. C S G O vesaire oynuyorsanız muhtemelen sizi bu daha çok çeker ama şu an bir kelebek alacak olsanız bence bunun yerine R G X'i almanızı tavsiye ederim. En iyi Battle Pass bıçaklarından biri, buna bayılıyorum. Kötü, kötü. Güzel bir bıçak. Böyle animasyonu olan başka bıçak da yok. Bayağı havalı o yüzden. Bu rengini seviyorum. Ama düz bir bıçak. Çok da tercih etmem. Oyundaki en iyi bıçaklardan ama fazla eskidi. Eğer ki semavi yelpaze satın almak size pahalı geliyorsa alternatif olarak alacağınız en iyi yelpaze. Kesinlikle kaçırılmaması gereken bir karambitti. Oyundaki en güzel karambitin hala bu olduğuna inanıyorum. Çünkü yeni gelen karambitlerdeki animasyonlar da bununla aynı ama bu çok daha özel ve parlıyor. Farklı bir bıçak. Elde fena durmuyor. İlk başta çok etkilenmiştim ama şu an hiç çekici gelmeyen bir bıçak. Kesinlikle en iyi Battle Pass bıçaklarından biri. Elde çok havalı durduğuna inanıyorum. Yani bana kalırsa satın almanız gereken bıçaklarda birinci olarak arkadaşlar Zamanın Ötesi, şu ara favorilerimden. İkinci olarak R G X Katana. Üçüncü olarak Champions Karambit bence ama onu artık alamayacağınız için alternatif olarak Ion veya Yağmacı Karambit güzel olur diye düşünüyorum. Benim için favori üçlü bunlar. Her kostüme teker teker yorum yapmaya çalışırsam video bir saatten çok daha fazla uzun olacak. O yüzden şu şekilde ilerleyelim. Geri kalan kostümlerde sadece sevdiğim kostümleri ve en beğenmediklerimden bahsedeceğim. Günlerdir sürekli video editlemekten çok yoruldum. O yüzden yorgun veya sesim birazcık bitkin duruyor olabilir. Hatta biraz boğazım acıyor konuşurken. Kusura bakmayın, enerjim vesaire düşük değil. Sadece biraz yorgunum. Yetişmek için çok fazla çaba sarf ediyorum. Shorty ile devam edelim arkadaşlar. Bence kesinlikle en güzel shorty Oni shorty. Benim favori shortym. Hatta bu kostümü yeni aldım. Tavsiye ediyorum herkese. İkinci olarak Neptün shorty. Aşırı tatlı gözüken bir shorty olduğuna inanıyorum. Üçüncü olarak Kaos'un başlangıcı shorty. Bu shorty de kesinlikle çok güzel duruyor. Dördüncü olarak biraz saçma olabilir ama Viran shorty'yi ben aşırı beğeniyorum. Bence çok tatlı. Ücretsiz kostümlerden ise en güzeli kesinlikle E, Karabasan şorti. Bu şorti bayağı iyi. Fade'in şortisi. Kesinlikle bu bayağı havalı. Bir de ben Killjoy'un şortisini çok beğeniyorum. Diğer kostümler çok dikkatimi çekmiyor. Takacağım kostümler değiller. Frenzy'de favorim ve vazgeçilmezim Ejder Ateşi. Ben çoğu Frenzy kostümünü beğeniyorum. R G X de çok güzel. Köken de güzel. Ion da güzel. Glitch Pop da güzel. Asil de güzel. Favorilerim bunlar. Yani hangisi olursa olsun aşırı güzel duruyor bence. Battle Pass olarak da kesinlikle bu aşırı tatlı geliyor bana. Ghost'ta arkadaşlar en güzel kostüm Fatih Ghost'tur. Benim favorim. Ama mağazama geldiği halde almadım. Çünkü o kadar çok insanda var ki almak istemedim. İkinci olarak Yağmacı, üçüncü olarak da Gaia diyebilirim. Fatih'ten hariç güzel olarak kesinlikle Sihirpunk Ghost aşırı iyi bir Ghost. Özel Harekat Ghost'u da beğeniyorum. Ve Muharebe Ghost'u da beğeniyorum. Tipi çok tatlı bence. Ve tam bir fiyat performans ürünü. Bence alırsanız gayet tatlı olabilir. Ücretsiz olarak güzel Ghost ararsanız Omen'ınki ve Reyna'nınki hiç de fena değil bence. Stinger'da arkadaşlar bence en güzeli Simli Stinger. Çünkü Pembe tatlı yani bana göre. Normalde R G X ve e, Chaos aşırı iyi geliyor bana Stinger'da. Geri kalanlarını beğenmiyorum. Spectre'de benim favorim Sihirpunk ama çok güzelleri daha var. Mesela Protocol Spectre da çok iyi. Ama çok pahalı. Ruh Azabı güzel. Yağmacının yandan yemişi ama daha güzel geliyor bana. Özel Harekat yine güzel. Asil de güzel. Anomali de güzel arkadaşlar. Battle Pass olaraksa en iyisi kesinlikle Yıldız Serüveni. Bucky'de en beğendiğim arkadaşlar benim Ion Bucky. Sonrasında Sihirpunk gelebilir, Köken gelebilir, Asil gelebilir güzel olarak. Başka öyle Bucky'ler çok çekici gelmiyor bana. Battle Pass olarak yine bu çok çekici. Ve ayrıca bu sezonun Battle Pass'i bu da bence bayağı iyi. Bir de bunu seviyorum. Bunlar da gayet güzel. Ejder Judge aşırı tatlı. Vandal'ından aşırı sıkıldım ama diğer setlerde aşırı sevimli geliyor. O reload animasyonları falan çok hoş. Bir de Deli Pop olabilir. Şöyle bir göz gezdirdiğimde diğer hiçbir Judge dikkatimi çekmiyor açıkçası. Battle Pass olarak yine bu Iridium kesiği aşırı iyi. Aşırı havalı, rengi çok güzel duruyor. Bu tercih edilebilir bence. Bulldog'da benim sadece Spectrum var. O yüzden bunu takıyorum ama bundan çok daha güzeller var. Mesela Deli Pop Bulldog aşırı iyi bence kesinlikle. Protokol de aynı şekilde çok güzel. Geri kalanlar beni pek çok çekmedi. O yüzden Battle Pass olarak yine aynı şekilde bunu beğeniyorum. Guardian'ımda da yine başka kostüm yok Spectrum hariç. O yüzden Spectrum takılı. Yağmacısı aşırı iyi bence. Aynı şekilde R G X Oni'si bayağı iyi. Marshall'ımda kostüm yok. Henüz öyle beni çok çekip alabileceğim bir kostüm gelmedi. En güzel Marshall kostümü Fatih Marshall arkadaşlar. Battle Pass olarak da bu. Sihirpunk olabilir güzel. Başka da öyle güzel bir Marshall kostümü yok. Belki bir de Gaia olabilir. Bu da havalı, farklı duruyor çünkü. Operatörde en güzel kostüm ışık muhafızı bence. Ama ben hala geliştirmedim. Yağmacıyı da bayağı beğeniyorum. Deli Pop da aynı şekilde tatlı. Ares'te ışık muhafızları var. Bence en güzeli ışık muhafızları ve Anomali. İkisini çok beğeniyorum ben. Odin'de en iyisi Asil bence. Asil ve Blastix aşırı iyi Odin'de. Sanırım Şerif'i unuttum arkadaşlar. Nasıl unutabildim bilmiyorum. Şerif'te ışık muhafızını aşırı beğeniyorum. Anomali'yi aşırı beğeniyorum. Favorim bu ikisi. Ama yağmacıya da aşığım. Aşırı beğeniyorum onu da. İyon Şerif de güzel ama benim için biraz aşağılarda, öyle çok tercih ettiğim, aradığım bir şey değil. Battle Pass'te de kesinlikle bu aşırı farklı ve havalı gözüküyor. Tüm silahlara baktık diye düşünüyorum. Umarım birini atlamamışımdır. Umarım enerjim size düşük gelmemiştir arkadaşlar. Yani çok çok yorgunluğumu vesaire dillendirmek istemiyorum ama arada bir sesimin kaydığını fark ettim yorgunluktan. Çünkü günlerdir gerçekten çok çalışıyorum. Bakalım kaç tanenizle beğendiğim kostümler aynı. Bakalım kaç taneniz fikrime katılıyor, kaç taneniz fikrime katılmıyor.
E, bence bu kostüm de güzeldi diye ekleme yapabilirsiniz ya da beğenmediğim kostümleri bence bu güzeldi neden beğenmiyorsunuz gibi yorum yapabilirsiniz. Yani bunlar tamamıyla benim kendi fikrim, nesnel bir şey değil, öznel şahsi fikirlerim. O yüzden alınmaca gücenmece yok. Tabii ki siz yine istediğiniz şeyleri oynayabilirsiniz, beğeniyor olabilirsiniz benim hiç beğenmediklerimi ama benim için böyle kostümler. Benden kaplama tavsiyesi isteyenlere de umarım yol gösterici bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.